Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size 2000 ve 2020 yılları arasında çıkmış hücre bölünmeleriyle ilgili sorular çözeceğim. 2002 yılında çıkmış aşağıdakilerden hangisi mitoz bölünme ile mayoz 1 bölünmesinin ortak özelliklerinden biridir? Önce şundan bir bahsedeyim. Mitoz bölünme hepimizin şifrelediği gibi ip mat şeklinde gerçekleşiyor. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sonunda ne gerçekleşiyor? Sitokinez gerçekleşiyor. Ama dikkat etmemiz gereken şey şu. İnterfaz evresi hazırlık evresi olduğu için mitoz bölünme, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve sitokinez şeklinde gerçekleşiyor. Bir defa sitokinez gerçekleştiği için iki tane yeni hücre oluşuyor. İnterfaz evresinde DNA kendini eşler. DNA kendini eşler. Profaz evresinde oluşum olayı gerçekleşir. Kromozomlar oluşur, iğ ipliği oluşur. Metafaz evresinde merkezde dizilir, dizilme. Dizildikten sonra bu ne yapıyor? Birbirinden ayrılmaya başlıyor. Anafaz ayrılma evresi. Telofazda ise tekrar artık hücre tekrar oluşacağı için bunda da ne oluyor? Profazın tersi gerçekleşiyor. Profazın tersi gerçekleşiyor. Sitokinezde de sitoplazma bölünüyor. Sitoplazma bölünerek de iki tane yeni hücre oluşuyor. Mitoz bölünmede kardeş kromatitli kromozomları kullanacağız. Kardeş kromatit kullanacağız. Mayoz bölünmede ise mayoz bölünme iki şekilde gerçekleşiyor. Mayoz 1 ve mayoz 2 şeklinde gerçekleşecek. Mayoz 1 de aslında mitozun aynısı evre olarak ip mat şeklinde gerçekleşecek. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve şurada ne gerçekleşecek? Sitokinez. Mayoz 2'ye geldiğinde interfaz evresi gerçekleşmiyor. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve tekrar ne gerçekleşiyor? Sitokinez gerçekleşiyor. İki defa sitoplazma bölünmesi gerçekleştiği için 4 tane yeni hücre oluşuyor. Burada olaylar aynı şekilde gerçekleşecek. İnterfaz yine DNA kendini eşler. Profaz evresinde oluşma, metafazda dizilme, anafazda ayrılma. Sadece mayoz 1'de şunu kullanacağız. Homolog kromozom ibaresini kullanacağız. Homolog kromozomu kullanacağız. Homolog kromozom. Mayoz 2'de mitozun aynısı olduğu için mitozda hangi cümleleri kullanıyorsak burada da aynısını kullanacağız. Mitozun aynısı şeklinde gerçekleşecek. Bir de homolog kromozom ibaresinden de ziyade şunları kullanacağız. Profaz evresinde homolog kromozom oluşuyor. Profaz evresinde parça değişimi olacak. Çeşitliliği sağlamak için parça değişimi olayı gerçekleşecek.
Ve homolog kromozomlar yan yana geldiği için burada ne oluşacak? Tetrat oluşacak. Birbirine değdiği için de sinaps olayı gerçekleşecek. Bu cümleleri duyuyorsak kesinlikle mayoz bölünme diyebiliriz. Homolog kromozomda şu bir anneden gelen kromozom, bir de babadan gelen kromozom oluyor. Tabi bunlar kendini eşlediği için dörtlü yapı oluşmaya başlıyor. Şu şekilde dörtlü yapı oluşuyor. Şöyle dörtlü yapı oluşuyor. Şu dörtlü yapıya homolog kromozom dört parçadan oluştuğu için de tetrat deniyor. Şurada değdiği bölüme ise sinaps denecektir. Şimdi bakalım. Homolog kromozom, homolog kromozom diyor. Mayoz 1. Parça değişimi mayoz 1. Tetrat mayoz 1. Başlangıçtaki kromozom sayısının iki katına çıkması bu dursun. Bölünme tamamlandığında kromozomların taşıdığı tüm özelliklerin yavru hücrelere eşit olarak aktarılması. Yavru hücrelere eşit olarak aktarılıyorsa mitoz bölünmedir. Mitoz bölünmede çeşitlilik sağlanmıyor. Birbirinin aynısı hücreler oluşuyor. O yüzden bu da mitoz bölünmedir. Dolayısıyla cevap Denizli. Başlangıçta kromozomların iki katına çıkması şu. Mesela mitoz bölünmede kromozom geliyor. Şu şekilde kromozom. Sonra ne yapıyor bu kromozom? Kendini eşliyor. Bunun tamamına bir kromozom dendiği için diğer sayfada bir göstereyim şunu. Şöyle mitoz bölünmede interfaz evresinde DNA kendini eşliyor. Profazda kromozom oluşmaya başlıyor. Eşlenmiş DNA'dan dolayı normalde bir taneyken şöyle ne oluyor bu sefer? İki tane kromozom oluşuyor. Ama bu yine bir kromozomdur. Mayoz bölünmede de aynısı gerçekleşiyor. Mayoz bölünmede bir anneden geliyor. Bir de babadan geliyor. Sonra ne oluyor? İnterfaz evresinde bu ne yapıyor? Kendini eşliyor. Şu şekilde kendini eşliyor ve kromozom sayısını iki katına çıkarmış oluyor. Normalde yine bu iki tane kromozom, bu da bir tane kromozom. Bunlar birbirinden ayrıldığında artık kardeş kromatit olmuyor. Her biri bir kromozom oluyor. O yüzden iki katına çıkmış oluyor. Burada da aynı şekilde dört tane şöyle kromozom oluşmuş oluyor. Birbirinden ayrılınca dört kromozom oluşmuş oluyor. Her biri bir kromozom adını aldığı için saydığımızda iki katına çıkmış oluyor. O yüzden burada işte cevabı ne diyoruz? Denizli diyoruz. 2. Canlılarda gerçekleşen olaylarından kural olarak genetik çeşitliliği. Genetik çeşitliliği arttıranlar. Şimdi çeşitlilik ne demek? Canlıların birbirinden farklı olması demek. Bu da nerede sağlanıyor? Mayoz bölünmede sağlanıyor. Mayoz bölünmedeki parça değişimi çeşitliliği sağlar. Ondan sonra ne diyelim? Homolog kromozom ayrılması. Bu neyi sağlar? Yine çeşitliliği sağlar ama düzenli şekilde olmayacak. Düzensiz şekilde ayrılması. Mayoz bölünmeden ziyade döllenme olayı.
Döllenme olayı da ne yapacaktır? Çeşitliliği sağlayacaktır. Yani canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayacak. Şimdi kromozomların kutuplara düzenli olarak çekilmesi olmaz. Rastgele çekilseydi çeşitliliği sağlamış olurdu. Mayozda homolog kromozomlar arasında parça değişimi. Parça değişimi olursa yeni bir özellik oluşacak ve aktarılacak. İnterfazda DNA kendini eşlemesi. Şimdi farklı bir DNA oluşmadığı için, tamamen aynısı oluştuğu için bu olmayacaktır. Mayozda homolog kromozomun ekvator düzlemde rastgele dizilmesi. Rastgele dizilmesi neyi sağlayacaktır? Çeşitliliği sağlayacaktır. Dolayısıyla 2 ve 4. 2, 4 nerede var? Denizli'de var. Farklı bölünme aşamalarında biraz indireyim, okunmuyor. Farklı bölünme aşamalarında olan 5 ökaryot hücre 5 ayrı mikroskopta inceleniyor. Bu mikroskoplardan buna göre mikroskopların hangilerindeki gözlem izlenen bölünmenin mitoz ya da mayoz olduğunu karar vermek için kullanılabilir. Ne söylemiştik? Mayoz bölünmeye karar vereceğiz. Mayoz bölünme için ne dedik? Homolog kromozom ibaresi olacak. Homolog kromozom olacak. Tetrat olacak. Sinaps olacak veya parça değişimi. Bunları duyarsak mayoz bölümü olduğuna karar verebiliriz. Birincisinde homolog kromozomdan homolog kromozom diyor. O zaman bu 1 olur. İkincisinde kardeş kromatit. Kardeş kromatit mayoz 2'de de vardı. Mitoz bölünmede de vardı. O yüzden 2'yi kabul etmiyorum. Üçüncüsünde sitoplazmanın bölündüğü. Sitoplazma ikisinde de bölünüyor. Dördüncüsünde tetrat. Tetrat oluşumu, mayoz bölünme. O zaman bu 4. Beşincisinde bölünme sürecinde tamamlandığında 4 hücre oluşmaz. 4 hücre oluşuyorsa ne demiştik? Bu da mayoz bölünmeye ait. O yüzden ne olacak? 1, 4, 5. 1, 4, 5 nerede var? Denizli'de var. 2010 LYS'de çıkmış soru. Kromozom sayısı 2N olan bir canlıda spermatogenez sırasında, sperm oluşumu sırasında, sperm oluşumu mayoz bölünme sonucunda oluyor. Şöyle olacak. 2N kromozomlu sperm ana hücresi. Önce mayoz 1 geçirecek. Mayoz 1 sonucunda homolog kromozomlar ayrıldığı için kromozom sayısı ne yapacak? Yarıya düşecek. Bu mayoz 1 sonucunda gerçekleşiyor. Sonra tekrar bölünme olayı gerçekleşecek. Mitozun aynısı olduğu için kromozom sayısında bir değişim olmayacak ve n kromozomlu yeni hücreler oluşacak. Bu da mayoz 2 sonucunda gerçekleşecek. Bunun tamamı mayoz bölümü. Yumurta da aynı şekilde oluşacaktır.
Ne diyor bakalım? Mayoz 1 bölünme evresinde bir kromozomda ayrılmama olayı gerçekleşiyor. Şimdi bir kromozomda ayrılmıyor. O zaman bir kromozom ayrılmazsa burada bir tane fazla olacak. Dolayısıyla burada bir tane eksik olacak. Buradaki de mitozun aynısı olduğu için ne olacaktır? Tamamen aynısı olacak. N-1, N-1, N artı 1 de aynı şekilde aşağı inecek. Değişmediği için o zaman N-1, N-1, N artı 1, N artı 1. Nerede var bu? Bu da Denizli'de var. Artı 1, artı 1, eksi 1, eksi 1 şeklinde gerçekleşiyor. Kromozom üzerinde meydana gelen aşağıdaki değişikliklerden hangisi crossing over ile ortaya çıkmıştır? Crossing over hatırlarsanız neydi? Crossing over parça değişimi. Parça değişecek. Homolog kromozom arasında olacaktır parça değişimi. Şimdi bakalım. A, A, B, C, D, E, F, G, H, A, B, C, D, E, F, G, H buradan kesiliyor diyor. Kesildikten sonra bunlar ne yapmış? Yer değiştirmiş. Bu yukarı çıkmış. Bu aşağı inmiş. Bakıyoruz. Büyük, küçük A, küçük B, C, D, E, F, G, H, A, B, küçük gerisi. Burada homolog kromozomlar arasında yer değiştirdiği için bu parça değişimidir. Yani crossing over'dır. Cevap budur. Diğerlerine bakalım. A, B buradan kesmiş. K, L, M, N bunu da buradan kesmiş. Sonra ne olmuş? Bunların ikisi yer değiştirmiş. Hocam burada da yer değiştirmiş. Nasıl olacak? Şöyle arkadaşlar. Homolog kromozom dediği şey şu. Aynı harfler kullanılacak. Büyük küçük olması önemli değil. Aynı harfler yer değiştiriyorsa crossing over'dır. Burada dikkat ederseniz A ile K arasında yer değiştirme var. Bu bir mutasyondur. Ve mutasyon dediği şey translasyondur. Anlaşıldı mı? Şuna bakalım. A, B, C, D. Sonra bakıyorum A, D, C, B. Bu ne yapmış? Yer değiştirmiş. Ters dönmüş. Ters dönmüşse bu da mutasyon. Bu inversiyondur. Şuna bakalım. Burada D'yi kesmiş ama burada D yok. Sildiği için bu delesyondur. Mutasyon yine bu da. Şurada da A, B, C, D ne yapmış? Şuradan kesmiş, şuradan kesmiş. Ne yapmış bunları? Tekrar etmiş. B, C, B, C tekrar etmiş. Bu da bir mutasyondur. Bu da duplikasyondur. Duplikasyon. Dolayısıyla cevap buradan olur Adana. O da aynı harfler yer değiştirdiği için. Crossing over'da aynı harfler yer değiştirmelidir. Farklı harfler olursa bu mutasyon olur. İnsanda gerçekleşen normal bir mitoz ve mayoz bölünme olaylarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mitoz bölünme ile mayoz 1 bölünmeleri tamamlandığında aynı sayıda hücre oluşur. Şimdi mitoz bölünme Mitoz bölünmede ne dedik? İki tane yeni hücre oluşacak. Mayoz bölünmede ne dedik? Mayoz bölünme iki defa gerçekleşiyor. İki defa gerçekleştiği için mayoz 1 sonucunda bir sitokinez olduğu için iki hücre oluşur. Mayoz 2 sonucunda da sitokinez gerçekleştiği için orada da iki hücre oluşur. İkisini çarparsak 4 tane yeni hücre oluşur. Ama ne diyor? 1 mayoz 1'de diyor. O zaman bu doğrudur. Bunda sıkıntı yok. Mitozun metafaz evresindeki bir hücrenin kromozom sayısı mayozun anafaz 2 evresindeki kromozom sayısının iki katıdır diyor. Şimdi burada aslında özel bir durum var. Şunları bir açıklamaları silelim. Bunu biraz açalım. Bunda sıkıntı yoktu. Şimdi buna gelelim. Mitozun metafaz evresindeki bir hücrenin. Şimdi mitoz bölünmede kaç kromozomlu olsun mitoz bölünme? 2 kromozomlu olsun. Hangi evrede? Metafaz evresinde. Metafaz evresini ortada dizilme demiştik. O zaman dizelim. 2 tane kromozom olacak. 2 tane kromozomu diziyorum. Çekecek olursak 2 tane de kromozom dizelim. Çarpı, çarpı. 2 tane kromozoma sahip. Evresindeki bir kromozom sayısı mayozun anafaz 2 evresindeki. Şimdi mayoza gelelim. Mayozun anafaz 2 evresindeki, yani iki defa ayrılma gerçekleşiyor. Anafaz 2'ye gelecek olursak şöyle şu şekilde olacaktır. Anafaz 2 olduğu için mitozun aynısı bu şekilde ayrılma gerçekleşecek. Şimdi burada iki tane kromozom var. Burada da 1, 2 tane kromozom var. Burada da iki tane kromozom var. Dolayısıyla iki katıdır diyor. Bu yanlış. Cevap burada Bursa olacaktır. Mitozun metafaz ve mayozun metafaz 2 evresindeki kromozomlar ikişer kromatitlidir. Zaten ne demiştik? Mitoz bölünme ile mayoz 2 bölünme birbirinin aynısı. Dolayısıyla burada ikisinde de kardeş kromatitler kullanılacak. Mayoz bölünme sonunda oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları genellikle atasal hücreden farklıdır. Bunu da söylemiştik daha önce. Mayoz bölünmede farklı hücreler oluşacaktır. Mayoz geçiren bir hücrenin anafaz 1 evresindeki kromozom sayısı. Şimdi neye geldik? Mayoz geçiren bir hücrenin anafaz 1'ine geldik. Bu anafaz 2 evresi. Bir de birini çizelim. Yine ne olsun? 2 kromozomlu olacak. 2 kromozomlu olduğu için bu sefer 2 tane kromozom çizeceğim. Şu şekilde. Yok, böyle 4 tane oluyor. Şunu silelim. Burada fazladan kromozomumuz var.
Şunu düzeltelim. Şöyle ve şöyle. Hangi evreden bahsediyor? Anafaz 1 evresinden. O zaman dörtlü yapıda olacaktır. Çarpı çarpı. Bu da anafaz 1 evresi. Evresinde kromozom sayısı kaç tane kromozom var? 1, 2 tane kromozom var. Burada 2 tane kromozom var. Kromozom sayısı mitoz geçiren bir hücrenin metafaz evresinde kromozom sayısına eşittir. Bakıyorum zaten eşit mi? Evet eşit. O yüzden bunu da kabul ediyoruz. Aşağıdaki olaylardan hangisi mitoz ve mayoz 2 bölünmelerinin her ikisi de kural olarak gerçekleşir? Her ikisinde de gerçekleşecek. Mitoz, mayoz 2. Zaten birbirinin aynısı demiştik. Haploid kromozomlu yavru hücrenin oluşması. Haploid dediği N kromozomlu. Şimdi mayoz 2 sonucunda N kromozomlu hücreler oluşur. Aynı hücreden bahsediyorum. Mesela 2N kromozomlu başladı. Mayoz bölünmeyi geçirdi. N'e dönüşür. Demin çizmiştik. Mitoz bölünmede de 2N'le başlıyorsa 2N'le bitirir. O yüzden ortak gerçekleşmeyecek. Sinaps söylemiştik. Mayoz 2'ye, mayoz bölünmeye ait. Homolog kromozom mayoz bölünmeye ait. Mayoz 1 hatta. Kardeş kromatitler. Bakın kardeş kromatit yazıyor. O yüzden burada neyi kullanıyorum direkt? Denizli'yi kullanıyorum. Crossing over'da mayoz 1'e aittir. İnsanda gerçekleşen normal mitoz ve mayoz bölünme olaylarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mitoz bölünme ile mayoz 1 bölünmeleri tamamlandığında aynı sayıda hücre oluşur. Mitoz bölünmede 2 tane, mayoz 1 bölünme sonucunda 2 tane. O yüzden ne olur bu? Doğru olur. Bunda sıkıntı yok. Mitozun metafaz evresindeki bir hücrenin kromozom sayısı. Yine başladık aynı şeylere. O zaman ne yapalım? Yine mitozu çizelim. Bu sefer kaç tane kromozom kullanalım? Yine iki tane kullanabiliriz aslında. Şöyle hangisi diyor? Metafaz diyor. Yine metafaz diyor. O zaman yine çiziyorum. Kaç tane kullanalım? İki tane kullanalım. Biri burada olsun, biri de burada olsun. İki tane kromozom. Kromozom sayısı mayozun anafaz 2 evresindeki kromozom sayısının iki katıdır diyor. Bakalım şimdi mayoz bölünmeye geçiyorum. Şimdi bu mayoz olduğunu varsaysam keseceğim. Bir tane o zaman çizmem lazım. Şöyle bir tane, şöyle bir tane çizeceğim. Anafaz 2 diyor. Bakalım o zaman bir tane burada çizgi olacak, bir tane burada olacak. Çünkü bu anafaz 2. Anafaz 1 olsaydı, 1 olsaydı şöyle olurdu. Yine şöyle çiziyorum.
1 olsaydı bu sefer şu şekilde olurdu. Bu şekilde ayrılır birbirinden, sonra tekrar ayrılıyor. Burada dikkat ederseniz 1, 2 tane kromozom var. Aslına bakarsanız burada da 1, 2 tane kromozom var. Yani bunlar birbirinden ayrılınca her biri kromozom adını alıyor. O yüzden 1, 1 kromozom diyorum. Burada da 2 tane kromozom var. Ne diyor? Anafaz 2 evresindeki kromozom sayısının 2 katıdır. Hayır, yine birbirine ne oldu bunlar? Eşit oldu. O yüzden ne olacağı burada? Bursa olacaktır. Mitozun metafaz ve mayozun ana metafaz 2 evresindeki kromozomlar iki eşeğe kromatitlidir. Metafaz 2. Aslında bu sanki aynı soru çıkmış gibi duruyor. 2012 LYS'de aynı soruyu sormuşlar. Hiç fark değiştirmemişler. Sanki seçenekler de aynı gibi duruyor. O yüzden bu soruyu geçiyorum. Daha önce de anlattığım için. Aşağıda bölünme evrelerinden hangisi mayoz bölünme geçiren 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücreye ait olamaz? Şimdi ne olacak bu? Mayoz bölünme. Şimdi bunu hem açıklayayım hem de çözümünü yapalım. Şöyle diyeyim. Bu mayoz bölünme olsaydı kaç kromozomlu? Mitoz bölünme olsaydı kaç kromozomlu? Şu şekilde sayıyorsunuz. Kromozomların bağlandığı ipliklerine bakın. Kaç tane var? 2 tane bak. 1, 2 tane bağlanmış. Mitoz bölünme olsaydı 2 kromozomlu olurdu. Mayoz bölünme ana evreye dönecek olursak o zaman 2 tane olduğu için mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya düştüğü için 2 kere 2 4 tane olur. 2 ile çarpıyorum. Aynı şekilde buna geliyorum. Mayoz olsa mitoz olsa ne olur? 1, 2 tane var. Direkt sayıyorum. Hiç parça parça saymayın. 2 tane var. Mitoz olsaydı 2 kromozomluydu. Mayoz olduğu için mayoz bölünme sonucunda kromozom sayısı yarıya düştüğü için 2 ile çarpıyorum. 4 tane kromozomludur. Çünkü mayoz bölünme 2N kromozomlu hücrelerde görülüyor. Buna geliyorum. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. Şimdi mitoz bölünme olsaydı 4 tane kromozomlu olurdu. Ama mayoz bölünme olursa kromozom sayısı yarıya düşeceği için yarıya düşmüş gibi düşünüyorum. Kaç tane olacak? 2 ile çarpınca 8 tane olur. O zaman bu 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücreye ait değil. Ana evreye döndüğüm için öyle yapıyorum. Şuna geliyorum. Bunu da yapalım. Mitoz olsaydı ne olurdu? Mayoz olsaydı ne olurdu? Direkt saymıyorum bak. 1, 2. Hiç karıştırmıyorum. Ayrılmış çünkü bunlar. Mitoz olsaydı 2 kromozomlu. Mayoz olduğu için 2 ile çarpıyorum. O zaman bu 4 kromozomlu. Şuna geliyorum. 1, 2. O zaman mitoz olsaydı 2 kromozomlu. Mayozu dediği için 2 ile çarpıyorum. 4 kromozomlu. O yüzden cevap Ceyhan.
Yukarıda verilen şemaların hangilerinde oluşan hücrelerin şemalarda yuvarlak şeklinde gösterilen iki hücre çekirdeklerindeki kalıtsal maddenin tamamen birbirinin aynısı olması beklenir. Tamamen birbirinin aynısı. O zaman burada neye bakacağız biz? Mitoz bölünmeye bakacağız. Mayoz bölünme ise kabul etmiyoruz. Bakalım. Üreme hücresi ne geçirmiş burada? Yumurta oluşmuş. Burada sperme döllenmiş. Bak burada döllenme var. Burada da döllenme var. Şimdi iki tarafta döllenme olduğu için bunlar ikisi birbirinin aynısı değil. Çünkü spermler mayoz bölünmeyle oluşuyor. Yumurtalar da mayoz bölünmeyle oluşuyor. Bayağı farklı olaylar gerçekleşir. Bakmayın mitoz bölünme dediğine. Mitoz geçiriyor. Aynısı oluşuyor ama dışarıdan da ne geliyor? Sperm geliyor. Spermin yapısını bilmiyoruz. O yüzden geçiyorum. Şuna geliyorum. Mitozla yumurta oluşuyor. Okey. Burada bir işimiz yokmuş. Buraya bakalım. Yumurta döllüyor. Döllenince de mitoz bölünmeyle birbirinden ayrılıyor. Şimdi mitoz bölünmeyle birbirinden ayrıldığı için bunlar ikisi birbirinin tamamen aynısıdır. Hatta bunlar tek yumurta ikizi diyebilirsiniz. Tek yumurta ikizidir bu. Üreme hücresi mitoz bölünme geçiriyor. Çok güzel. Sonra arkasından mayoz bölünme geçiriyor. Ve döllenme olayı gerçekleşiyor. Of. Mayoz geçiriyor. Vay anasını. Bir de spermle ne yapıyor? Döllüyor. Oo, bunlar hiç aynı olma ihtimali yok. O yüzden ne kalıyor elimizde? Yalnız 2 kalıyor. Kromozom sayısı 2 eşittir 16 olan çekirdekli bir bitkinin kromozom sayıları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi önce şunu bulalım. Kök ucu meristem hücresi bu vücut hücresi olduğu için 2N kromozomlu. Yumurta hücresi mayoz bölünme geçirerek yumurta oluştuğu için N kromozomlu. Sperm hücresi mayoz bölünme geçirdiği için N kromozomlu. Endosperm bu ise 3N kromozomludur. Artık gerisi çok basit. Şuna N yazalım. 2N eşittir 16. O zaman bu 16 olacak. Bu yarıya düştüğü için yarısını alıyorum. 16'nın yarısı 8. 16'nın yarısı 8. Bu da 8'i 3 ile çarpacağız. N 8 demiştik çünkü. 8 ile çarparsak 3 kere 8 ne yapar? 24 yapar. O zaman 1, 16, 8, 8, 24. 16, 8, 8, 24. Cevap nerede? Ceyhan'da. Aşağıdakilerden hangisi hayvan hücrelerinde hücre döngüsünün mitoz evresinde gerçekleşmez? Mitoz bölünmenin evresinde gerçekleşmeyecek. Mitoz bölünme ne demiştik? İpmat. İpmat en sonunda sitokinez gerçekleşiyor. Ama ne demiştik? Dikkat edin. Mitoz evre burada. İnterfaz sadece hazırlık evresi. Kromozomların kutuplara çekilmesi. Kutuplara çekilme anafaz.
İpliklerin oluşması, oluşum, profaz. Sentrozomların birbirinden uzaklaşması. Sentrozomlar birbirinden uzaklaşıyor. Profaz. DNA kendini eşlemesi, interfaz. İpliklerinin kinetokorlara bağlanması, profaz. Burada ne dedik? İnterfaz dışarıda kaldığı için ne yapıyoruz? Denizli oluyor. Mayoz geçiren bir hayvan hücresinde bölünme sürecinde aşağıdakilerden hangisi görülmez? Eşlenmiş sentrozomların zıt kutuplara çekilmesi. Zıt kutuplara çekilme metafaz. Tetrat oluşması profaz. Hücre plağı oluşması bu normalde sitokinez. Ama bitkideki sitokinez. Şimdi sitokinez ikiye ayrılacak. Buna dikkat ediyoruz. Sitokinez hayvan hücresinde farklı gerçekleşiyor. Bitki hücresinde farklı gerçekleşiyor. Hayvan hücresinde şöyle dışarıdan içeriye doğru boğumlanmayla gerçekleşir. Hayvan hücresi boğumlanma. Ya hayvanı boğuyorsun gibi düşün. Hayvan boğulur. Boğarak ne yaparız? İkiye ayrılır. Bitki hücresinde ise bitki hücresinde çeper olduğu için sitoplazma bölünmesi gerçekleşeceği zaman şöyle ara plak oluşur ve hücre plağı oluşur. Bunu da Golgi yapıyor. O yüzden bitkide gerçekleştiği için direkt Ceyhan diyorum. Homolog kromozomlar zıt kutuplara çekilmesi anafaz evresi. Homolog kromozomlar arasında kiyazma, bu da profaz evresi, yani birbirine yapışması. Mitoz bölünme sürecinde gerçekleşen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şöyle yapalım. Mitoz bölünme mi diyor? Evet. O zaman interfaz, profaz, metafaz, anafaz ve telofaz. En sonunda da sitokinez. Yine yazdım. Kromozomların ekvator düzlemde dizilmesi. Dizilme metafaz. O zaman bu metafazı 1'e şuraya yazıyorum. İpliklerin oluşmaya başlaması, oluşum. Bu o zaman profaz evresi. Şuraya 2 numara. Çekirdek zarının oluşumu. Şimdi çekirdek zarı profazda eriyor bölünebilmesi için. Telofazda geri oluyor. O yüzden telofazda gerçekleşecek bu olay. 3 numara yani telofaz. Kardeş kromatidlerin ayrılması, ayrılma burada gerçekleşecek. 4 numara yani 2, 1, 4, 3 olacak. 2, 1, 4, 3 Adana'da var. Bakterilerin çoğalmasını engellemek isteyen bir öğrenci. Bakterileri öldürmesi lazım o zaman. Petri kaplarında yetiştirdiği çeşitli bakteri türleri üzerinde farklı maddeler uygulamaktadır. Aşağıdaki maddelerden hangisinin hiçbir bakterinin çoğalmasını engellemesi beklemez? Hiçbir bakteri diyor çoğaltamaz. Bakalım. Hücre duvarı sentezini durduran bir madde. Şimdi hücre duvarını parçalarsa bu bakteri kendini koruyamaz. Koruyamazsa ölür.
Protein sentezini durduran bir madde, bakterilerin proteine ihtiyacı var. Protein olmazsa bunlar yine öleceklerdir. İğ ipliklerin sentezini durduran bir madde. Bu mitoz ve mayozda gerçekleşen bir olay. Bu bir dursun. Burada bir olay vardır. Hücredeki enzimleri inhibe eden, enzimler parçalanırsa bu sefer istediği maddeyi üretemeyecek. Üretemediği için de DNA mesela kendini eşleyemeyecek. Eşlemediği için çoğalmayacaktır. Hücre solunumu, solunumla enerji üretecek. Bölünme sırasında yine neye ihtiyaç var? Enerjiye ihtiyaç var. O yüzden solunumu durdurursam bakteri ölür. Ne kalıyor geriye? Ceyhan. Bunun da sebebi şu, iğ ipliklerinin sentezini durduran bir madde. Şimdi iğ ipliklerinin görevi kromozomları kutuplara çekmek. Ama bakterilerde kromozom denen bir şey yok. Bakteriler eşlenirken sadece ne yapıyor? Şöyle bir DNA düşünün. Bu DNA olsun. Bakteri önce ne yapıyor? DNA'sını eşliyor. Ondan sonra iki parçaya ayrılıyor. Bu şekilde aslında mitoz geçiriyor ama hani tam bir mitoz değil. Yalancı mitoz bununki. O yüzden cevap Ceyhan olacaktır. Ve sorular bitti arkadaşlar. Beğenip yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.